İskenderun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından düzenlenen toplantıda, ailelere uyuşturucu ve uyarıcı maddeler konusunda önemli uyarılarda bulunuldu.
Kadın velilerimize yönelik kanser araştırma KETEM var biliyorsunuz. Onlar bir
Etkinlikte açılış konuşması yapan okul müdürü Yusuf Yıldırım, ailelerin çocuklarını koruma konusunda okul ile işbirliği içinde olmaları gerektiğini vurgulayarak çocuklarımızın korunması için bizler okulda ciddi çaba harcıyoruz. Sizler de evde ve dışarıda aynı hassasiyeti göstermelisiniz dedi.
uyuşturucu ve bu tür zararlı alışkanlıklara karşı gençlerin muhafazası, korunması ve geleceğimizin emanet edeceğimiz gençleri bu tür zararlı alışkanlıklardan uzak tutma yönünde narkotik polisimizin vereceği bilgilerden istifade edelim.
2020 yılından
İskenderun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde gerçekleştirilen Okul Aile Birliği toplantısında, öğrenci velilerine yönelik olarak narkotik suçlarla mücadele polisi tarafından bilgilendirme sunumu yapıldı.
genelde kamu kurumlarına ya da özel kurumlara gidiyoruz. Ailelerle buluşup, annelerle, babalarla, anne adaylarıyla, baba adaylarıyla buluşup uyuşturucu uyarıcı madde nedir? Uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanan şahısların psikolojik özellikleri, fiziksel belirtileri, en önemlisi ise madde bağımlısı şahısların yanlarında taşıdıkları aparatlar, materyaller. Bunlar üzerinde konuşuyoruz. Yani bir anne çocuğunun odasını temizlerken nelere dikkat etmesi gerekiyor? Ya da elbiselerini çamaşır makinesine atarken en basit haliyle illaki bir ceplerine bakıyorsunuzdur. O ceplerde neleri görürseniz şüphelenmeniz gerekiyor. Bir baba çocuğunun fiziksel durumlarında hangi konulara dikkat etmesi gerekiyor, hangi durumlarda şüphelenmesi gerekiyor? Bunlar üzerinde konuşuyoruz. Öncelikle uyuşturucu madde nedir dediğimizde, uyuşturucu madde belirli bir miktar alındığında kişinin merkezi sinir sistemini yani beynini etki ederek bireyde ve toplumda sosyal, ekonomik, psikolojik çöküntü meydana getiren, üretilmesi, satılması ve kullanılması dahi yasaklı olan maddelere uyuşturucu madde diyoruz. Sokakta sürekli şu cümleyi duyuyoruz. Uyuşturucu madde kullanmanın cezası yok. Polis uyuşturucu madde kullanan şahsı yakalasa dahi işlem yapamıyor. Ya da polis şahısları yakaladı, şahıslar içiciyim dedi, o yüzden içiciliğin suçu yok diye polisler şahsı bıraktı gibi gibi sürekli bu tür söylemleri sokakta duyuyoruz. Uyuşturucu madde kullanmanın cezası var. TCK 191. 4 yıl 2 ay olduğu için, yani 5 yıl 6 olduğu için ceza, biz şahıslara şubelerimizde uyuşturucu madde kullanmaktan işlem yapıyoruz. Bir şahsın üzerinde, odasında, arabasında, çantasında fark etmez. Uyuşturucu maddeyi bırakın, uyuşturucu madde kırıntısı dahi yakalasak o şahsa şubelerimizde uyuşturucu madde kullanmaktan işlem yapıyoruz. Şahıs serbest kalıyor, bize vermiş olduğu adrese tebligat gidiyor. O tebligattan sonra şahıslarla birlikte eğer şahıs kamu görevlisi ise kesinlikle kendi kurumuna yazısı yazılıyor. Kendi kurumunda da mutlaka idari yönden soruşturması açılıyor. Yani uyuşturucu madde kullanmanın cezası yok demeyelim.
Madde bağımlılığı ise insan yaşamına devam edebilmesi için gerekli olmayan fakat insan vücuduyla gerek solunum yoluyla gerek enjektör yoluyla buluştuktan sonra bir daha o maddeyi bırakamama durumuna madde bağımlılığı denir. Biz narkotikçiler madde bağımlılığı şuna benzetiyoruz. Hepimiz normal bir insan olarak günlük hayatımıza devam edebilmemiz için en basit halde ne yapıyoruz? Yemek yiyoruz, su içiyoruz, değil mi? Yemek yemeden, su içmeden yaşayamayız. Madde bağımlı şahıslar da yemek yiyor, su içiyor. Ama bir de bunun yanında mutlaka maddeyi kullanmaları gerekiyor. Maddeyi kullanmadıkları zaman, bağımlı olup daha sonra maddeyi bırakmak istedikleri zaman mutlaka fiziksel ve psikolojik krizler yaşıyorlar. Maalesef kullanımı yaygın. Sokaktaki ismi ot ya da cigara. Yani sizin sokakta duyacağınız isim, bunun ismi ot. Bu dört maddeyi sıralayacak olursak en üstte şu an maalesef bonzai var. Bonzai'nin sokaktaki ismi derler. Uç denmesinin sebebi şu. Bildiğiniz Paj meydanında satılan, tütüncülerde satılan tütün. Tütünü alırlar, masanın üzerine sererler. Daha sonra amfetaminden gelen AM diye bildiğimiz kimyasal bir madde var. Eskiden kapılarımız, pencerelerimiz tahtayken onlara macun çekilirdi. Sarımtırak bir macun, hatırlar mısınız? Hemen hemen şekil olarak birebir aynı AM dediğimiz madde. Onu pet şişenin içerisindeki suyun içerisine atarlar. Şunun içerisine. Daha sonra kadınların tırnaklarının üstünde asetonlar var. Aseton maddesini de suyun içerisine dökerler. İyice çarkalarlar. O AM maddesi, sokaktaki deyimiyle at narkozu, at narkozu derler buna. Bu AM maddesi suyun içerisinde iyice karıştıktan sonra asetonla beraber daha sonra bunun ucuna sprey takarlar ve o sprey yardımıyla o masanın üzerine sermiş oldukları normal tütüne spreyle sıkarlar. O tütüne o kimyasalı emdirirler. Maalesef satarlar. Alüminyum folyo içerisinde, poşet içerisinde, kağıt içerisinde o tütünü satarlar. Isırıyorlar, yapıştırıyorlar ve bu şekilde maalesef sokaklarda 3 tane, 5 tane, 2 tane, 10 tane koyup bu şekilde torbalama yöntemi yapıp bu şekilde satıyorlar. Torbacı dediğimiz, torbacı nitelendirdiğimiz şahıslar. O yüzden şu şekilde bir çocuğunuzun cebinde hap görürseniz kesinlikle uyuşturucu madde olma ihtimali yüksektir. Dikkat edin. Bu torbalama yöntemine dikkat edin. Çok son zamanlarda çok denk geliyoruz yani. Metamfetamin mutfaklarda kullandığınız limon tuzuna birebir çok benzer. Ekranda göründüğü gibi limon tuzuna birebir çok benzer. Limon tuzundan biraz daha kristal ve parlaktır. İlk görüşte limon tuzu diyebilirsiniz. Metamfetamin maddesi uyuşturucu bir madde değildir, uyarıcı bir maddedir. Beyni uyarır. O yüzden bunu kullanan şahıslar gece uyumazlar, gündüz uyumazlar, sürekli hareket halindedirler, yorulmazlar. En belirgin fiziksel özelliği ise, yani sizlerin çok net bir şekilde fark edebileceğiniz özellik ise bunu kullanan şahısların göz bebeklerinde aşırı derecede büyüme meydana gelir.